Mount and Blade Warband Warsword Conquest modunun ilk bölümüne hoş geldiniz. Evet. <laughs> Kaç ay olmuştu? Dur bakayım, bakacağım kaç ay olduğunu. Evet, en son bölümü kaç ay önce? yedi ay önce atmışım. Yani sonuçta bayağı bir olmuş. Eski seriden o yüzden devam edemeyiz hocam. Şimdi e, vampir olarak oynamak istiyorum. Bir necromancer olarak devam edelim istedim. Bir de oyuna yeni bir mod ekledim sub mod olarak. Yok, expanded oluyor değil mi? Pardon, tamam. Dragon Riders diye bir şey ekledim. Baya büyük canavarlar ekliyor. Baya baya. Ve aşırı güçlüler yani, nasıl yeneceğiz bilmiyorum. İnşallah bize de gelir bir tane. Ya bunların da anlamlarını çok bilmiyorum ya. Seç herhangi bir şey yani. Çok fark eder mi ki? Vampir Lord abi. Vampir Lord. Personal Revenge. Tamam. İsmi herhangi bir şey yapmayacağım. Yani direkt klasik böyle agility'ye verelim. Ay yok lan, niye agility'ye verdim ben? Biz şey olacağız. Büyücü olacağız abi biz. Yani şu an mana kontrolü vereceğim. Iron Flesh'e verelim abi. Bir de Trade'e verelim. Telli yaparım ben ya. Niye iki şey yapmış ki? Herhalde ilk baş seçtiklerimizden dolayı. Şimdi bu kadar çirkin durduğumuza bakmayın çünkü yaşımızı gençleştirdiğimiz zaman birazcık daha okeyiz. Random. Bu ne oğlum? What the fuck? Evet, mükemmel. Mükemmel abi. Ben böyle şeyler olduğunu bilmiyordum. Tiplere bak. Tipleri kes. Yeni herhalde yeni mod da geldi çünkü böyle bir şey yoktu. Kadın şeyi vampir. Bu ne abi ya? Niye hepsi birbirinden tipi hoş? Lanet girsin artık, kadın verme. Ben kadın seçmedim. Gerçi seç, seçtirtmedi de. Ya ben sefil bir vampir olacağım ya. Tamam ya, böyle iyidir abi, daha ne yapacağım yani. Tamam. Ee, vampir kontları tamam. Vampir kontları nedense en güçsüz şey ya ırk. Baksanıza sadece iki tane şeyleri var, şehirleri var. Ve aşırı kolay fethediliyor yani. Herhangi bir ırk gelip direkt fethedebiliyor. Şimdi direkt buradan girelim abi. <clears throat> Selamun aleyküm kardeşim. Neredesin? Buradasın. At your service. Task'ın var mı? Ver, yaparız kardeşim. Ee, nasıl yapıyorduk biz bunu ya? Direkt vampirlere katılmayı unuttum ya. Bu adamın ben şeyine katılmak istemiyorum ama. Neyse, bir adam toplayıp yakınlardan bir şey yapalım mı? Bandit şeyini bu bulalım ya. Mikrofon ayarlarını yapamadım. Yani inşallah bir seste bir sıkıntı yoktur. Yoksa harbiden sinir, sinir bozucu olur. Yani. Yeni bir mikrofon aldım zaten. Ses kalitesinden de belli oluyordur. Nvidia Broadcast'in gürültü azaltmasını kullanıyorum şimdi. Mikrofon çünkü bütün klavye ve e, fare seslerini aldığından dolayı rahatsız edici oluyor abi. Bakalım sende bir görev var mı aslan? Bu ne oğlum, rahip misin sen? Papa. Papa efendi gel. Neredesin oğlum? Burada kimse yok lan. Kimse yok burada. Şu banditleri bulak ya. Nerede acaba? Buralarda bir yerdedir herhalde yani. Merhaba kardeşim. I'm R N G O. Görevin var mı? Neyse şey yapalım. Nasıl bir görev olduğunu bilmiyorum. Çok okuyamadım çünkü çok uzun yazıyordu. Bakalım şuradan direkt. Bunu öldüreceğiz. Nerede adamı? Nerede o adam? Şuradan. Gel bakayım. Şurada ben bir save alayım da. Bazen bu görev sıpıtabiliyor. Meet the family.
Oldu mu? Oldu ya. Aa, bakayım. Neredesin ben? <laughs> Ay ay. <laughs> Sigmar'ın şeyi ne yapıyor burada ya? Hayırdır oğlum? Ben senden mi aldım görevi? Yok. Senin görevin var mı? Yok. Tamam. Ee, abi sen miydin o? Bakmadım da ismine. Sen de değilsin. Senin görevin var mı? Hah, tamam. Tamam, vampir kontlarındayız artık. Artık vampir kontlarındayız. Arada ağzım böyle sürtüşebiliyor. Oyun oynarken konuşmak biraz zor. Normalde çok konuşmayan biriyim oyun oynarken de. beş kişi daha alalım. Fazla fazla dolaşalım. Eşkıya gibi. Tabii bütün adamlar şu an tek yiyecek derecede de. Abi bir saniye şey yapmayı unuttum. Bir bakalım. Ee, Necromancer Guild. Yes. Ee, Lord of Undead yapalım ya. Adam çağıralım. Vampirde ne oluyor? Vampirde adam diriltebiliyorsun. Yerde ölen adamları diriltebiliyorsun. Ama ilk baş onları öldürmen gerektiğinden ne bileyim. Ama şimdi gidip de böyle ne bileyim bir troll murol öldürdüğünde de of bir saniye lan çok mantıklı geldi. Hangini yapsam ya? Vampir mi seçsem ya? Vampir olsun hadi. Çünkü ben önceki denediğimde undead olmuştum. Ve zombi falan çağırıyor yani. Güçsüz adamlar. En azından öldürdüğümüzü çağırırız ya. Neyse choose abi. Choose yani. Yapacak bir şey yok. Bakayım alabiliyor muyum bir şey. Gücüm yetiyor mu? Buff, buff, major, bilmem ne bilmem ne. Summon, ha. Raise that. Biz, bizim bunu al, bunu almamız lazım. Aynen. Tamam, görev yaptıktan sonra alırız bunu. Sen kimsin abi? Merhaba kardeşim. Görevin var mı? Ee, yok yapamam ya. Ya üçten ikiye mi düşmüş? Sen ananı arvadı. Terbiyesiz, ahlaksız, pislik köpek. Bu eleman ben hangisinden almıştım ya bunu? Ee, Undead. Lord of Undead. Lord of Undead burada mı? Ha, burada kimse yok. Buradan peki? Ya bu şeymiş lan. Burada da kimse yok. Oğlum bu ne? Hiçbir yerde kimse yok. Burada da kimse yok. Burada da kimse yok. Sen kimsin? Lord of... Bu, bu kim? Bundan da görev alalım. Merhaba kardeşim. Hayır, sen görev mi vermişsin? Tamam. Senin ben kafana sıçayım. Yanlışa tıkladın. Geri zekalı. Yanlışa tıkladın. Mal. Mal. Adamla ilişkim düştü hayvan gibi. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Ulan az önce olmuştu abi. Niye şimdi olmuyor yani? Saçmalık. Heh. Bunun bir herhalde yüzdesi var ondan dolayı. Az önce yaptığımız gibi direkt şey yapalım abi. Buradan Necromancer Guild. Ee, Vampir. Choose. Tamam. Ee, Raise, Raise alan. Ulan benim nasıl param yok ya? Allah Allah. En az önce aynı şeyi yaptıktan sonra adam almıştım. Nasıl param yok benim? Burada mı var mı bir adam? Burada da kimse yok. Lord of Undead. Burada da kimse yok abi. Ulan niye hiçbir yerde kimse yok? Herkes mi etraftan nasıl satayım? Ben niye göremiyorum bu adamı? Kim kimle çatışıyor lan? Hah tamam buldum. Gel buraya gel. Geri zekalı kaçıyor sanki ben. Güzel. Tamam.
You must beg my leave bro. Ee, <clears throat> tamam bu görevi yaptığımıza göre bir save alalım. Level'de atladık. Intelligence nedir buna versek? Bunu arttırmak istiyorum çünkü. Ee, mana çok önemli abi. Mana aşırı önemli. Banditleri de bulsam mis gibi olacak da bulamadım bir türlü ya. Ulan yüz bir kişi yirmi üç tane gariban adamı ne yapacaksın ya? Yok abi burada banditleri falan delirtmeyin sana. Buralara gidemiyorum zaten değil mi? Nerede olabilir bu ya? Bunların topraklarında olması lazım değil mi abi bunun? Allah Allah. Çok enteresan. Ben şunu bulayım da geleyim ya. Bu kim ya? Lan on bir kişiler alabilir miyiz acaba? Şey ararken daldılar da. Lan şeyim de yok ki. Spellim arkadaş. Ama ordumuz iyi şu an yani. Fazla kişiyiz de bunların hepsi tek yiyecek adamlar işte. Bunları geliştirsem neredeler geliyorlar tamam. Muhtemelen atlı değiller ya. Herhalde atlı olsa şu ana kadar gelmişti çünkü. Senin ağzına sıçarım. Pislik direkt bana geliyorsun. Ver bana o kılıcını. Teşekkür ederim. Yatın lan. Biz de bir şeyler biliyoruz oğlum. Hayırdır lan? Biliyoruz biliyoruz kardeşim biliyoruz yani. Türkçe'ye bak. Senin ağzına sıçarım. Pislik herif. Pislik herif. Ha. yedi kişi nasıl ölebilir ya? Ben şunu bir alayım da hocam yani. Senin ağzına sıçayım. Gelme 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 pislik herif. Kaos veriyoruz. Gel lan buraya. Oğlum biz sizi alırız ha. Beleş X P. <clears throat> Yani herhalde alırız. İnşallah alabiliriz. <laughs> Daldım ama kaç kişi onlar? Tamam on altı kişiler alırız. Bizim adamların tek biri zaten onlara denk diyebiliriz. Kaos Yaptar en güçsüz adamlardan biri herhalde. Oo bir saniye. Güçsüzler de ben de güçsüzüm. Ne izliyorsunuz lan? Vursanız oğlum. Tamam gayet güzel. Bunlardan şimdi bir şeyler de düşer. Her tarafım kan olmuş baksana. Ee, idare eder abi. Ben para paradır bizim için. Oh be. <clears throat> En azından biraz güçlensin adamlar. Oo.
sekiz, on iki. Bunları niye bana veriyorsun ki abi? Şu sıçtığımın banditlerini bulabilsem çok güzel olacaktı. İşte nereye koymuşsalar artık. Sonunda. Sonunda. Vallahi sonunda yani hocam. Yarım saattir arıyorum ya. Buradan geçti mi de? Niyeyse şimdi geldi. Sen ciddi olamazsın. Bir daha deniyoruz. <laughs> Bir daha deniyoruz hocam. Bir daha deniyoruz. Bu sefer askerlerimi önden saldıracağım. Saldırtacağım. Sen nereye gidiyorsun sen? Sen nereye gidiyorsun? Geri zekalı herif. Nereye gidiyorsun? Gel buraya. Aptal ya. Güzel, tamam. Bizimkiler tek başlarına iş yapabiliyorlar. Arkasına arkasına. Arkasına arkasına. Tamam, çok iyi. Arkasına arkasına. Yukarıdan vur, yukarıdan. Tamam, çok iyi. Arkasına arkasına. Arkasına arkasına. Abi hadi. Ha. Ha, bu kadar mıydı? Tamam, güzel. Bundan bayağı bir şey gelecek bize. Ee, nedir onun ismi? Level gelecek. Yaptığımıza göre bir sevda alabiliriz. Bir tanesi mi sadece? Şimdi kim bilir nerededir bu adam hocam? Karstein. Karstein. Değil. Neredesin Karstein acaba sen? Hah, burada. Gelsene abicim ya. Bu değil lan, bu kim? Karısı falan herhalde. Ya ben bunlara girmedim mi zaten? Gireyim. Burada adam ya. Büyük bir V S'ye girmiş ama. Ulan üç yüz on kişi beş yüz beş yüz elli sekiz. Adam inşallah ölmez. Kaçın, bir şey yapın lan. Ben oraya girersem net sıfırlanırım. Mükemmel. Mükemmel. yüz doksan sekiz kişi gelip bana mı şey yaptı şimdi, daldı. Çok iyi abi, çok iyi. Vallahi mükemmel ya. Vallahi mükemmel yani. Ya ben böyle çok şey yapıyorum ama zaten mod zor bir mod. Hep save'e geri dönüyorum. Ama zaten dur şurada dur. Nerede acaba bu adam? Isabella bu değil. Tamam, burada değil abi bu adam. Sonunda buldum bebeği ya. Sonunda abi. Karakterimiz level atladı, güzel. Karizmaya da verelim. Magic kontrol, mana kontrol güzel. Ee, şunu da vereceğim. Gayet iyi. Oh be. Sonunda ya. Bakayım ne kadar para verdi bize. Tamam. Şimdi gidelim bir büyümüzü alalım bakalım. Kimse bize sataşmazsa yolda, tamam, güzel. Şunu kendime alacağım. Bunlar güzel para eder ya. Bunları satalım. otuz diyor, yirmi di. Tamam, bu daha iyi. Benim monitörün şu tarafı kırık olduğundan dolayı göremiyorum da. Şöyle diğeri daha iyidir herhalde ya. Tamam, güzel. Şimdi bir alalım bakalım. Heh. Nerede hocam? Raise Dead. Tamam. Çok iyi. Mükemmel. Bunu bir şeyde kullanalım şimdi ya. Ha? Kullanalım bir şeyde. Küçük bir V S'ye girelim. Bu küçük değil. Şöyle bakalım. Bu ne?
Kill him abi. Ne? Abi mal mı? Ya abi böyle bir şey olabilir mi ya? İki Strange kaybettim. Neyse sıçarlar. Kazanırız geri. Bok gibi şeymiş abi. Bunu alacağım ya şeyinden önce. Ee, Race Dead'den önce bunu alacağım. Güçlü gözüküyor bakalım. Abi yüz dört kişi on dokuz kişi kovalamaz ya. Lan ben birim etim, ki, etim kemiğim de zaten. Oha kaç kişi dalmışlar. Ben de geleceğim. Canım çekti. Charge the enemy. O otuz istiyor lan bu. Çok güçlü değil o zaman. Very high damage diyordu abi güya. Ananı arvadını biz sıçtık bok yedik. Bizde var mı? Büyük varmış. Tam bok yedik dedim. Oğlum bunun animasyonu niye böyle ya? Niye böyle bunun animasyonu? Evet mükemmel görüyorsunuz hocam. Arkasında ejderha da var. Bu bayağı büyük bir savaş olacak. Ejderha. Çok enteresan yapmışlar animasyonları. İlk kez görüyorum ben de bunlardan. Şunlara bak abi. Bir şeyler yapıyor mu acaba bu? Yalnız o rune golemin de çok güçlü ha. Baksana devasa devasa askerler abi. Bunlar oldukça bunların bir önemi yok ki zaten bu küçüklerin. Neyse ben de bir spell atayım bari. Bok yapamıyorum zaten. Fails mi? Oo öldü bile bir tanesi. Bizimkiler çok daha güçlü abi, tamam güzel. Şu vampire bak, ben bu kadar büyük olmasını beklemiyordum bunları. Ve bir tane daha eleman var. Bu neymiş abi ya? Devasalar oğlum. Aa şuradan mı izlenmiş Rune Golem? Aa. Bunu herhalde canlandırdılar orada. Uf. Oğlum biz harbi O P'yiz ha. Tiplere bak. <laughs> Ay. Neyse bu bölüm kısa bir bölüm olsun. Zaten vampir olarak çok fazla oynamam. Maksimum beş altı bölüm olur muhtemelen. Çünkü ne bileyim güçsüz bir ırk. Bundan sonra devlere falan da bulaşmak istiyorum. Ogre olarak da oynamak istiyorum. Çok sarıyor çünkü ogre olarak denedim ben biraz oynamayı. Neyse bu bölümlük bu kadar diyelim. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.